Kadir hoş geldin. Biz de böyle kardeşim. Az önce ne konuşuyorsak onu konuşacağız. Hiç ekstra bir şey yok. Kadir hayırlı olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle şunu da bir alalım da kankacığım.
Tabii ki. Onu da artık geçelim.
Öncelikle ProKing Motors Ufuk hocam dedi ki ben dedi iki bin yirmi makyajlı kasa Tiguan getirdim dedi.
Evet.
Ben de Instagram'dan istedim. O da bana dedi ki ya dedi bir e, senin de izleyenin bir Ankara'dan misafirimiz gelecek, arabayı ona sattık. Tamam dedim. Öğlene doğru gel dedi. Hem hayırlı olsun yapalım hem de bir hayırlı olsun videosu yapalım dedi. Kadir de sağ olsun.
İyi oldu, güzel denk geldi.
Eyvallah, Allah razı olsun, kabul etti. Kadir'cim şimdi araban Elegance paket iki bin yirmi makyajlı kasa Tiguan bir beş T S I.
Evet.
Bu motorla birlikte Tiguan'ın ben videosunu yapmıştım zaten. Hatta o da lacivertti ama bu yeşilimsi.
Makyaj kasa videosu vardı sende aynen.
Ve bu şey değil ama bu makyajlı kasası artık tam makyajla birlikte.
Hı hı.
Önce motor makyajlandı, şimdi araba makyajlandı.
Evet.
Elegance paket bir araba. Elegance tabii ki bunun dolusu değil.
Ee, R-Line paket.
Bunun bir dolusu daha var, R-Line.
Biraz daha spor paketi o.
Onu...
Spor süspansiyon falan ekleniyor.
Evet.
Ve dış tarafta görsel değişiklikler oluyor.
Eskiden daha çok görseldi. Şimdi donanım da katmışlar biraz içerisine işin.
Donanım da katmışlar. Evet.
Ee, bu aslında eskinin şeyi, Highline paketi gibi.
Eskinin hala aynen.
Ee, ama mesela işte arka stoplardaki ledleri falan çıkarmışlar. Bunda yok.
Evet.
Bir ara Comfort Line'da da vardı. Yani sürekli değiştiriyorlar.
Doğru. Evet.
Güncel kurlardan, maliyetlerden, fiyatlardan, virüsten. Şimdi bu sadece virüsle alakalı veya maddi maddiyatla alakalı olmayabilir. Mesela eğer L E D e, aydınlatmadan üretimi yoksa bunlara mecburen L E D olmayan aydınlatma koyuyor da olabilirler yani.
E, tabii. Yani muhakkak.
Şimdi o da artık dünyada problem oldu. Üretimler azaldıkça bu donanımlara da sirayet etmeye başladı. Mesela şu an birçok firma otomatik şanzıman sıkıntısı e, yaşayabilir diye korkuluyor.
Evet.
E, şimdi biz arabada biraz bahsedelim. Arkadaşlar bir beş T S I yüz ellilik A C T arabamız. E, silindir kapama teknolojili bir araba. iki yüz elli Newton metrede torku var. yedi ileri D S G şanzımanımız eşlik ediyor.
Çift kavramalı.
Donanım olarak e, evet çift kavramalı. Donanım olarak bize işte önde I Q ledlerimiz var mesela. Bu pakette standart. Arkalarımız led değil dediğim gibi. Ayna kapamalarımız var. Dışarıda on sekiz inç jantlarımız var. Şu B sütunlarında çok tatlı Tiguan, şey Volkswagen yazıları var.
Tiguan evet yeni gelmiş.
Ee, o güzel göz gösteriyor arabayı.
Evet. Onunla birlikte yenilenen logolar var.
Güzel gözüküyor.
Logo direksiyona gömülmüş.
Evet. Logolarımız artık iki boyutlu. Eskiden üç boyutlu logolar vardı.
Evet.
Bu direksiyona gömülü. Ön tarafta panjura gömülü şekilde gelmiş.
Çok eleştiri aldı ama beğenen de çok, beğenmeyen de çok aslında.
Ya bence şu şık olmuş yani. Ben beğendim bu logoları. Gayet güzel. Ön tampon, arka tamponda ufak tefek farklılıklar var. Değişiklik aslında belli oluyor. Mesela arka tamponda şey var. Egzoz çıkışı gibi bir şey yapmışlar ama egzoz çıkışı olmadığı da çok belli.
Egzoz çıkışı değil. Çok net belli.
Ee, yani çok garip bir tasarım olmuş.
Hani
Ben işin o kısmını sevmedim sadece arka tarafta.
evet. Hani elegans pakette arabayı biraz daha süslemek için Ee, sadece kromajlarla bir görüntü yapmışlar.
Öyle bir şey yapmışlar. Jantları mesela çok kollu ama bence bu arabaya beş kollu bir jant koysalardı çok daha tatlı dururdu yani.
Daha şık, daha şık durabilirdi, evet bence de.
Tabii canım çok. Hele yani eğer şu rengiyle söyleyeyim, ilk işin eğer yapacaksan git bir beş kollu jantla değiştir onları.
Evet.
Ve, e, yani çok güzel olur.
İlk işimiz bu.
İçeri geçtiğimiz zaman arkadaşlar koltuk döşemeleri değişmiş.
Ortası alkantara, yanları kumaş.
Aynen, ortası alkantara ama açık renkli, böyle biraz farklı duruyor.
Hı hı.
Kenarları kumaş, standart koltuklarımız var.
Evet.
Arka tarafta terekler kaldırılmış, yerine cepler koyulmuş. Yine şaft tünelimiz var.
Evet.
Ayrıca bir e, havalandırma ayarımız orada da var. Arka koltuklar ileri geri gidebiliyor.
Üç bölge klimalı.
Ee, ön tarafa doğru geçtiğimiz zaman ön tarafta da mesela torpidonun içerisinde soğutma var. Şurada kilit yok. Kilit Volkswagen'de en sevdiğim şeydir benim ve aynen ve oradaki e, şeyi e, C D changer'ı kaldırmışlar.
Eskiden vardı, sonradan kaldırmışlar sanırım bu kilidi.
O da güzel olmuş. Bence mantıklı. C D girişine, C D changer'a vesaire bir şeye gerek yok artık.
Evet.
Telefonumuzda her şeyi yapıyoruz zaten.
Evet.
Bu ortadaki ekranda yine şu az önce yap, şuradan okuyor herhalde.
Şöyleydi herhalde.
Dur. Heh. Bu tarafa yapacak.
Bir oluyor bir olmuyor. Bir dakika. Anlamadım.
Yürürken mi oldu? Hah, oldu.
Ha şöyle.
İşte ses açma, şu ses kapama falan.
O, o bunlarda yok diye biliyorum. O B M W'de var o özellik.
Bunda da vardı ya yanlış hatırlamıyorsam.
Var mıydı? Hiç bilgim yok.
Ama neyse deneriz.
Belki müzik açıkken oluyordur. Şu an müzik açık olmadığı için veya bir medyadan olmadığı için.
Olabilir. Şimdi burada işte mesela ayarlarımıza bakalım. İşte asistanlar ne? Yorgunluk e, tespit sistemi, radyo, medya vesaire ekranlarınız var.
Evet.
Çok detaylı bir şey yok.
Apple, Apple CarPlay var.
Apple CarPlay ve Android Auto olduğu zaman zaten çok detaylı bir şey olmasına da gerek yok.
Hı hı. Ee, klima ayarlarında arkadaki üç, üçüncü bölge klimayı buradan da kontrol edebiliyoruz ısısını, sıcaklık soğukluğunu.
Edebiliyorsun. Evet. O da güzel bir detay. E Heh.
Onun haricinde en büyük değişen şey işte yenilenen klima, klima paneli.
Evet, evet.
Tamamen dokunmatik yapmışlar şöyle fan ayarını falan. Bu şekilde açıp kapatabiliyoruz.
Dokunmatiği de çok tatlı çalışmıyor mu yani?
Dokunmatik hissiyat da evet bayağı rahat yani, çok güzel çalışıyor.
Çok içgüdüsel. Ya böyle basmana gerek yok. Elini sürdüğün zaman yetiyor zaten.
Aynen. Şuraya şöyle sert basınca bir anda en düşüğü alıyor mesela.
Tabii çok güzel olmuş. Ha. Çok içgüdüsel çalışıyor.
Koltuk ısıtma tuşları falan dokunmatik.
Orada üç kademeli koltuk ısıtmamız var ön iki tarafta.
Evet.
Ee, yine direksiyonumuz değişmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada sabitleyiciniz var. Sol tarafta, sağ tarafta bu şeyin kadranın ayarlarıyla koltuk ısıtmanız ve ses sistemi ayar tuşlarınız yer alıyor.
Direksiyon ısıtma tuşu da direksiyon üzerinde sağ tarafa koymuşlar.
Ee, evet bu da güzel. Yani hemen elinin altında direkt koydum zaten. Şuradan basıyorsun.
üç kademeli.
üç kademeli. O da güzel bir detay. Buradan kademeleri çıkıyor. Açık kapalı ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Yağmur far sensörü zaten mevcut.
Evet.
Burada auto hold'un var. Kendi kendine park edebilme özelliği var.
Park, park asist özelliği var evet.
Ee, on deneriz, o kolay.
Ee, daha denemedim ama.
Bak şimdi hemen şuraya park edelim. Bak şimdi hemen bakıyor.
Bakalım bulacak mı?
Bulur bulur.
Buralar ki.
Hı.
Olur.
Evet şimdi buldu. Geri görüşü çok güzel değil mi ya?
Geri görüş kamerası bence çözünürlüğü gayet yüksek.
Evet.
Kendi kendine fark ediyor. Gazı sen mi veriyorsun şu an?
Tarihi ben sen veriyorsun ilk başta.
Aynen.
Hop.
Niye öyle yaptı?
Niye öyle yaptı biliyor musun? Çünkü yol ağzıyız ya.
Evet.
<laughs> Tahriği ben veriyorum. Otohold açık olduğu için. Otohold açık olmasa yine tahrikte de sıkıntı yok.
Yani güzel de yanaştı aslında kenara.
Çok tatlı yanaştı. Sıfır yanaştı.
Evet.
Sadece biz yol kenarında yer bulduğumuz için e, tabii bir de şey var şimdi bunda mesela ön çarpışma önleme yok ama arka sensörlerden, park sensörlerinden çarpışma önlemesi var.
Evet. Evet. Arka biraz açıkta kaldı. Evet.
Yeni Volkswagen'lerin tamamında geliyor.
Öyle mi?
Geri geri gelirken tabii şeyden çalışmıyor, radardan çalışmıyor.
Ha.
Park sensörlerinden çalışıyor. İşte belli bir hızın altında geri geri geliyorsun arabada, direkt kendi fren yapıyor araba, gitmiyor.
Anladım.
Park sensörlerinden fazla yanaşınca kendisi duruyor. Çok güzel bir özellik.
Evet.
Yani ufak tefek e, makyajsızda da vardı.
Bu da bu yeni makyajlı kasada mı var bu dediğin özellik? Ön makyajda var mıydı?
Makyajsızda da vardı. Son gelenlerde vardı onda da.
Hı hı.
Bunda da var. Bu özellik güzel. İçerideki bütün e, şeyleri gözlerin içerisi kaplı arkadaşlar. Sadece torpidonun içerisini kaplamamışlar.
Onun haricinde koltuk altındaki çekmecelerde halı kaplama.
İçi de kaplı. Tabii çok güzel.
Şu orta göğüste halı kaplama var.
Orası da halı kaplama. Yani gerçekten böyle kalite hissiyatı güzel olan, kendisini güzel hissettiren ama yani çok böyle aşırı zevkli binmezsin bu arabaya ama nedir?
Evet.
İhtiyacın olan her şeyi sana sunabilen.
Evet. Kar fazlasıyla karşılıyor. Rahatlık açısından, konfor açısından güzel bir araba.
Kesinlikle. Cam tavanı var kocaman ve açılabiliyor. O da güzel bir detay.
Evet.
Komple ilk gelen mesela işte C C'lerde falan ilk gelen tavanları biliyorsun.
Evet.
Açılamıyordu onlar. Sadece kulağı açılıyordu, kalıyordu.
Evet, sadece doğru diyorsun.
Bunda tamamı açılabiliyor. Güzel.
Perdesi elektrikli tamamen arkaya kadar açılıyor.
O da güzel bir detay. Burada mesela şey yok. Gözlüklük yok.
Gözlük yok.
Normalde olurdu.
O bir eksik. Evet.
Evet, o, o bir eksik Volkswagen'de. Ama şuradaki kullanım alanları da oldukça geniş.
Doğru. Evet.
Ön arka kol dayanağının olması güzel. İçinde bardaklıkları var. Buradaki bardaklıkların yerleri çok güzel.
Hı hı.
Görüş açılarında hiçbir problem yok. Onlar gayet güzel. Yani genel manada
Yani yaşam alanı falan gayet rahat. Üst seviye.
Volkswagen tabii tüm kullanış detaylarını, kullanışlık detaylarını bu arabada yedirmiş.
Evet.
Koymuş, hepsini koymuş.
Hani sınıfındaki rakiplere göre düşününce sınıfındaki rakipleri bence bir tık geçiyor ama.
Ya şöyle tasarım işin içine girer. Donanım se- seviyesi işin içine girer.
Evet.
Mesela atıyorum bugün bir Fransız üreticinin e, aynı sınıftaki bir arabasını aldığınız zaman daha donanımlı alabiliyorsunuz benzer paralara.
Tabii daha normal oluyor.
Tasarımı bence daha şık. Mesela bunun çok düz bence ama hani bunu orta, orta yaş üstü, orta üstü yaş ol-, olan birisi aldığı zaman veya çocuklu bir aile.
Evet. Evet.
Şimdi beş yüz, üç bin sekizi aldığın zaman buna göre küçük kalıyor araba. Bu biraz daha iri tabii.
Bundan daha küçük.
E doğal olarak hani daha kullanışsız diyemem üç bin sekizi ama buna göre biraz daha küçük kalıyor. Biraz daha büyüklük istiyorsan bir de özellikle benzinli motorlarda T S I motor daha avantajlı.
Evet. Çünkü dizelde dizel almaya kalkınca işin içine çok ciddi vergiler giriyor yani. Malum yüzde yüz altmış Ö T V çıkıyor iki bin motor olduğu için. Ve fiyat otomatikman rahat bir buçuğa falan katlanıyor.
Tabii o zaman da bir beş dizel, e,
bir beş benzin T S I motor çok daha mantıklı oluyor yani her türlü.
tabii o zaman da bir beş dizel Fransız'a kayabiliyorsun. Yani onda öyle bir avantajı var.
Ha mesela bir de evet öyle bir avantaj da var.
Yani az yakıtla mesela o arabayı alabiliyorsun ve daha fazla donanımla aynı parayı alabiliyorsun.
Mesela performanstan vazgeçip bir beş dizel düşünebilirsin. Çünkü bir beş dizel tabii bir beş T S'ye göre daha düşük performanslı, aynen daha zayıf kalıyor.
Zayıf olacaktır. Ama daha az yakacaktır yani doğal olarak.
E tabii.
Onunla hesaba katabilirsin.
Burada kulakçıklarımız var. Şanzımanın manuel modu var arkadaşlar burada. Bunlar hep standart zaten Volkswagen'de olan şeyler.
Evet.
Biraz şöyle bir tık geri çekiyorsun.
Çekince spor alıyor.
Sportu alıyor. Bu konuda da bir şey yok. Şurada iki tane Type-C girişi var.
Evet.
Arkada U S B yok. Keşke arkada bir tane U S B koysalarmış.
Bir tane de arkaya bir Type-C girişi koymaları gerekiyor bence.
Aynen Type-C, U S B, U S B fark etmez. Bir giriş koysa sonuçta sen kabloyu alıyorsun, devam ediyorsun.
Evet.
Buradan şarj da ediyor telefon. O da güzel bir detay.
Hı hı.
Ee, araçta arkadaşlar direksiyon değişmiş ama direksiyon tertibatı, sistemi, altyapı ben hiçbir farklılık hissetmedim. Arabada sadece bir makyaj var. Geri kalanında her şeyi birebir klasik aynı.
Klasik Volkswagen.
bir beş T S I motorla birlikte bu yeni gelen D S G şanzıman biraz daha tutucu oluyor. Bu benim Leon'umda da böyleydi. Bunda da böyle. Biraz daha tutucu. Biraz mesela eskiden daha net tepkiler verirdi. Tak diye hızlanırdı.
Evet.
Bunda biraz daha böyle yavaş kalkıyor. İlk kalkışları, ilk hızlanışları. Yani muhtemelen bunu da e, şanzımanın kavraması biraz erken bitmesin diye yazılımsal olarak bir ayar yaptılar.
Hı hı. Ömrü uzun, ömrü uzun olsun.
Ömrü, ömrü uzun olsun diye dua ettiler yani kısaca.
Evet. <laughs>
E, böyle bir ayar yaptılar. Gidiş olarak arkadaşlar sıfır yüzü dokuz buçuk saniyelerde, dokuz üç olması lazım. dokuz üç mü?
dokuz nokta üç diye biliyorum ama tam emin değilim.
E, gayet güzel. bin beş yüz kilo civarında bir ağırlığı olan bir arabada bu hızlanmak çok çok iyi.
Evet. bin beş yüzden de fazladır sanırım ama bin altı yüz elli civarı olması lazımdı. Ama bu
Ben de bin beş yüz küsür diye, bin beş yüz otuz falan diye hatırladım.
öyle mi? Olabilir yani, emin değilim tam. Ama bu kilodaki bir araba için dokuz nokta üç saniye gayet güzel bence.
Çok güzel, çok güzel.
Bakalım yakıt tüketimi nasıl olacak?
Süspansiyonları, süspansiyonları çok sert değil. Tabii yakıtla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim ama bizde bunun testi vardı zaten.
Hı hı.
Yine ortalama altı litre civarında şehir dışına yakarsın normal kullanımda.
Evet.
Çok çok iyi. O yüzden zaten benzini de T S I avantajlı diyorum ben. T S I kesinlikle, yani benzinli, turbo benzinli motor alacaksan T S I kesinlikle birçoğuna göre avantajlı oluyor her zaman. Yani hepsine göre işin içine kattığın zaman hepsini T S I'de Volkswagen çok güzel iş yaptı. Ama dizel dersen dizelde aynı şeyi söyleyemem yani. Dizelde özellikle Fransızlar çok çok iyiler. Zaten bunun da meyvesini yediler.
Evet.
Şöyle bir gazlayalım biraz. Tabii daha yeni yirmi bir kilometre olduk arabayla. Çok gazlamayacağım. üç bin devirde vites değiştirecek şekilde. Baba kullanımıyla nasıl hızlanıyor onu göreceğiz. yetmiş. iki bin beş yüzlerde daha çok vites değiştirdi. Çok güzel ivmeleniyor araba.
Evet.
yüz olduk mesela. Yol tutuş anlamında falan da hiçbir farklılığı yok. Eskisiyle neredeyse aynı. Oldukça rahatsınız. Yolda diri hissettiriyor, iri hissettiriyor.
Virajlar çok tatlı görüyor bence.
yüz onda iki bin devirde gidiyor. Yani bir Golf gibi virajlara üç aşağı beş yukarı giriyorsun ama yine bir S U V'nin içerisinde olduğunu unutma.
Giriyor.
E, çok virajdan viraja atlayayım dersen bununla direkt dönersin vallahi.
Evet, dönmeye başlar ama.
Tabii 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 yani maalesef. Ama e, bu Büyüklükte, bu sınıfta bir S U V için baktığın zaman yol tutuşu gayet güzel.
Evet.
E, bu arada şeyi çok iyi çalışıyor. E, iki silindir modu çok iyi çalışıyor. Hiçbir şey hissetmiyorsun. Bunun da yine şanzımanında boş modu var. E, uzun yolda sabit hızla gittiğin zaman, özellikle biraz yokuş aşağı gittiğin zaman şanzıman kendini boşa alıyor.
Hı hı.
Ve yani sen drive'da D'desin.
Evet.
Şanzıman boşa alıyor. Bin devirin altına iniyor. O şekilde süzülerek gidiyorsun.
Evet.
Çok az yakıt tüketiyor öyle olduğu zaman.
Yelken modu mu deniyordu ona, öyle bir şeydi sanki.
E, o B M W'deydi tabii de yani.
Ha, değil mi?
<laughs> Bunda da, bunda da bir yelken modu diyebiliriz.
Aklım orada kaldı.
E, o da güzel bir özellik. Bu arada stop start sistemi çok şey girmiyor devreye. Bazen tam duracakken giriyor. O iki bin yirmi model V A G grubu otomobillerin çoğunda da böyle.
Evet. Hepsinde aynı sistem zaten.
Aynen, hepsinde aynı sistem var. Tam böyle duracakken giriyor, bir ayağını frenden çekiyorsun, tekrar çalışıyor falan.
Hı hı.
E, ben zaten sevmiyorum onu çok fazla. Zaten oto hold'um var, basıyorsun duruyor araba.
Aynen.
O konuda bir sıkıntın yok. Kadir, e, ne diyorsun? Araba hoşuna gitti mi? Bu rengi çok güzel bu arabanın ya.
Yani arabanın rengini ben çok beğenerek aldım açıkçası.
Keşkelerim var ama, kablosuz şarj gibi mesela.
Keşkelerim var yani. Bu arabada bir kablosuz şarj beklerdim en başta. Hani Volkswagen daha düşük arabalarda bunu koyup bu arabaya koymaması ve opsiyon olarak sunması iyi değil bence yani. Olmalıydı.
Arka ledler ben taktım mesela.
E, arkamda mesela kayan ledler olması gerekirdi.
Arka ledler
O da bir eksi bence.
kayan olmasa bile en azından arkan led olması lazımdı yani.
Ya aynen, muhakkak led stop şart yani. Başka onun haricinde aklıma gelen önemli bir eksiklik yok. Ha mesela şu torpidonun içi halı kaplama olabilirdi. O da bir eksik mi eksik yani.
Beş kol jant olabilirdi.
Beş kol jant <laughs> olmalıydı.
<laughs> Kesinlikle. Ee, peki ortalama maliyet aşağı yukarı ne oldu bu arabada? Yani
Bu arabanın ortalama maliyeti bu şekilde bu donanımıyla e, dört yüz seksen bin bandında. Evet.
güzel. Kadir, biz bu arabayı ilk çektiğimizde Mart ayıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Makyajsız kasasıydı.
Makyajlı kasa. Makyajlı kasa bu arada Temmuz, Haziran Temmuz gibi tanıtıldı sanırsam.
üç yüz on falandı o zaman.
üç yüz on falan tabii yani.
Yo, iki yüz küsür müydü? Ben başlığında hatta öyle atmıştım. iki yüz küsür falandı.
Evet evet, doğru doğru. Hatırlıyorum, az çok hatırlıyorum. Hani farklı arabalarla da ilgileniyordum. Hani o zamandan bu yana çok ciddi artış oldu. Ülkemizin malum dolar kuru, euro kuru gibi şeyler yüzünden.
Kesinlikle.
Bir de tabii pandemi zamanı.
Bir de vergi sistemi değişince
Vergi sistemi komple değişti zaten. Çok yeni vergi sistemi geldi. Tüm bunlar yüzünden artık
ondan dolayı artık bir yüz elli liranın altına kot pantolon yakalıysak iyi ederiz diyorsun.
e tabii ki. Yani mesela şimdi bir iki sene öncesini düşündüğümüzde bu paralara çok ciddi arabalar alınıyordu.
Tabii canım, bu paralara uçak alıyordun ya. Ne ciddi <laughs> arabalar yani.
Yani, yani çok gerçekten çok işe alınıyordu. Ama artık maalesef bu paralara en fazla böyle şeyler alınabiliyor.
Yapacak bir şey yok. Bu da bizim sana hayırlı olsunumuz olsun. Allah hayır, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Kazasız belasız sürüşler inşallah. Ee, Ankara'ya da selam olsun bizden.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Geleceğin eyvallah.
Hep birlikte seni de bekleriz bir gün.
İnşallah numaranı alıyorum zaten. Geldiğimde alo diyeceğim sana. Ee, makine mühendislerini seviyorum. İyi adamlarsınız. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sen de seviliyorsun. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Eyvallah.